Run the trap like whoa, yeah. Uh-huh.
Evet arkadaşlar, Boom Beach Turkçe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü bölümü çekeceğiz. Bugünkü saldırımızda arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde sizinle Hammerman otuz beşinci levele nasıl saldırı yapılır ee, öğretmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada benim de bir ilk olacak. Uzun zamandır Hammerman'a saldırı düzenlemiyorum. Aynı zamanda Doktor Terör'e de saldırı yapmak istiyorum ve iyi ganimetli rakipler de geldi gördüğünüz gibi. Niter adlı bir oyuncu yüz elli dört bin ganimet veriyor. E, dilerseniz e, ilk iki bölümde e, bahsedemedim. E, ganimetlerim yetmiyordu herhangi bir e, binanı yükseltmeye. Gördüğünüz gibi Gold Storage'i e, dokuzuncu levele e, kaldırmayı planlaştırdım ve şimdi dokuzuncu levele upgrade yapılıyor ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun dilini de değiştirdim. İngilizceye koydum. Ee, sanırım e, videolarımdan e, anlaşıldığı gibi bir o kadar da iyi Türkçe konuşamıyorum. Ee, evet, Türkçe çok iyi anlasam da Türkçe konuşmak bir o kadar da e, kolay değilmiş arkadaşlar. E, bu arada e, İngilizce ise bu arada çok iyi e, konuştuğumdan e, oyunu İngilizce yapmaya tekrardan karar verdim ve böyle daha iyi olur. Ee, ilk öncelikle e, geçen bölümde sizlere e, sizlere karşı yaptığım hatadan dolayı özür dilerim. Böyle ki e, video ummadık yerde bitti. Teknik bir e, hata çıkmıştı e, ve o hatayı e, düzeltmeye karar verdim ve umarım bu videoda öyle bir hata oluşmaz İnşallah. E, ve e, size e, bir öneri yapmıştım ki e, Rifleman askerleriyle max saldırı düzenleyeceğim zorlu e, üslere karşı. E, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, önümüzdeki iki gün sonra, daha doğrusu yirmi bir saat yirmi dokuz dakika sonra bir update gelecek Boom Beach'e. E, gördüğünüz gibi dev yengeç gelecek ve Max Rifleman ile dev yengeçle gidebildiğim yere kadar gideceğim ve ondan sonra e, yeniden kendi taktiğime e, döneceğim. Heavy Zuka. Gördüğünüz gibi taktikim hazır. Rifleman Max hazır yapmışım onu. Ee, şimdi arkadaşlar ilk önce ilk saldırımı yapmak istiyorum Niter adlı arkadaşa. İlk önce bir scout yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi o kadar da e, zorlu bir üsse benzemiyor. E, Headquarter'ı e, tam üssün arkasına e, koymak aslında bir dezavantajdır. Neden diye sorarsanız e, tüm e, savunmaların önü açık arkadaşlar. Onları koruyacak hiçbir şey yok. Çok rahatlıkla Bu üssü alırız. İlk önce ilk ilk önceki hedefimiz e, boom toplarıdır. İki vuruşu boom topunu, ardınca e, bu topu, ardınca ise e, bu topu yok ettikten sonra rahat bir şekilde üsse yaklaşır. Üsse yaklaştığımızdan sonra ise e, roket atara e, bombardıman yapar ve bunu dağıtırız ve çok kolay bir şekilde alırız. Eğer online değilse bu arkadaş, şimdi buna saldırı yapmayı planlıyorum. Kaybedebilirim ancak e, kazanmak ihtimalim e, çok yüksek. doksana on faiz veriyorum. Bu arada not da bırakabiliyorum bu arkadaşa. Evet arkadaşlar. Dilerseniz saldırı yapmayı planlaştırıyorum ve saldırı yapıyorum. Haydi. Kazamız mübarek olsun. İlk önce bu boom topunu yok edelim. İki top vuruşuna olmadı. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Üç top vuruşuna dalması bir dezavantaj bizim için. Şimdi derhal buraya bir bombardıman yapıyoruz. O bombardımandan sonra buraya bir bombardıman yapıyoruz. İki bombardımandan sonra e, şuraya iki tane top atabilirsem, artileri shot atabilirsem ne mutlu bana. Şimdi gördüğünüz gibi e, çalışacağım askerlerim sol taraftan e, üste saldırsınlar. Evet, ordularım ben istediğim şekilde gitmediler. Şunları şöyle ta sola çekelim. Ve gördüğünüz gibi keskin nişancı kulesi artık onları fark etti ve derhal ağır hasarlar veriyor. Şok atarı doğru zaman değil atmak için, onun için atmıyorum henüz. Derhal sol tarafa, sol tarafa, hepiniz sol tarafa. Sol tarafa. Sol tarafa. Hiç iyi olmadı. Zukalar bu arada hasar görüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kazanmaya çok yakınız. Çok yakınız. Evet, kazandık arkadaşlar. Zayiatımız bu arada heavy'lerden olmasa da tüm zukalardan büyük zayiat aldık arkadaşlar. İlk saldırımız başarıyla tamamlandı ve gördüğünüz gibi altın inanılmaz şekilde iyi geldi. iki yüz on üç bin altın ve aynı zamanda mavi buz kristali geldi gördüğünüz gibi ve victory pointslerimiz de artık sayısı artıyor gördüğünüz gibi iki yüz elli üç ve şimdi Askerlerimi e, bastım ve elmasla yeniden dirilteceğim arkadaşlar. İlk önce create yapalım. Bu arada maymunu gördünüz orada. E, yapamıyorum. Evet arkadaşlar, masterpiece yapacağız şimdi. Bu heykellerin yapılması çok önemlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim sekiz tane power powder'ım var. Bunların anlamı nedir? Ee, şu arada e, gördüğünüz heykelleri güçlendirmektir. Ee, eğer çok zorlu üste girirseniz e, bunları güçlendirdikten sonra o köyleri saldırsanız çok rahat bir şekilde üssü e, tarım tarım edebilirsiniz. E, ve evet, ikinci saldırımızı da yapmak istiyorum arkadaşlar. E, şurada gördüğümüz düşük levelli bir arkadaş var. Evet. Qanimeti yine e, o kadar da çok olmasa da tahminen ilk önce götürdüğümüz ganimetten e, iki defa küçük bir ganimet. Bir önceki bir hayli fazlaydı. Şu arada gördüğünüz bu e, mine'ların e, karşıya koyup e, bu arkadaş e, aslında bu ters psikoloji bir arkadaşlar. <clears throat> Ve böyle ki bu mine'ları savunmaların karşısına koymak saldıran oyuncularda ters psikoloji yaratıyor. Çünkü onlar gördüğünüz gibi sol taraftan hücum yapıyorlar ve sol taraftan büyük hasar alarak kaybetmeye neden oluyor savaşı. Ben direkt önden saldıracağım. Ee, ilk önce şu boom topunu, ardınca e, ise bu iki topu e, yok ettikten sonra çok kolay bir şekilde buranı alacağız. Haydi ikinci saldırımızı da yapalım. Bu arada videoyu hızlı çekiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Herhangi bir teknik sorun çıkmasın şimdi de. Bu arada roket atarı hiç fark etmedim orada. Hmm. Hmm. Evet. İki vuruş aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, şuraya da iki vuruşa alsak çok iyi olur. Evet. Buraya ise bir tane bombardıman yapalım ve şans eseri onu götürdük. Bomba onun yanına düşmeseydi büyük bir zayiat alabilirdik Heavy'lere karşı. Ve şimdi ilerliyoruz. Tam emin adımlarla ilk önce şunu ve derhal buraya bir şok atar.
Gördüğümüz gibi arkadaşlar Heavy'ler e, büyük zarar alıyor burada. Hepimiz geri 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 arkadaşlar geri. Derhal buraya da bir medkit atalım. Ve asıl maksadımız bu arada Heavy'ler değil de Zukalar yine büyük hasar aldı arkadaşlar. Hiç öyle hiç iyi olmadı açıkçası. Fakat savaşı kazandık. Kazansak da çok büyük bir zayiat aldık şurada. <clears throat> Evet, on üç tane Zuka, üç tane Heavy kaybettik arkadaşlar. Şimdi gelelim e, esas meseleye. otuz altı tane altın. Bu arada hiçbir zaman izin vermiyorum ki e, elmas sayım binden aşağı insin. Bu arada bine kadar e, hepsini harcayabilirim. Binden oynarsa harcayamam arkadaşlar. Kendimi ters psikoloji yapmışım bunu da. Ve evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi Hammerman'a saldırı düzenleyeceğiz. Bu arada Annoying'e de saldırabilirdik. Annoying mi? Hammerman mı? Annoying mi? Hayır, Hammerman'a saldıracağız arkadaşlar. Hammerman. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi çok e, ileri seviyeli roket launcherları var, roket atarları. E, eğer buraya saldırsak, İlk önce şu iki topu e, yok etmemiz gerekiyor. Şu iki topu yok ettikten sonra e, uzak menzile vurmayacaklar. Büyük ihtimalle Heavy'lere hasar verecekler. Şu üç roket atar ve bir sniper. Evet, sniper de onlara zarar verecek. Ve e, esas maksadım e, şu saldırıda Zukaların hepsini sağ tutmaktır. Haydi saldıralım. İki tane bombardıman yapalım. Alacak mı? Hayır, alamadı. İki tane artillery shot yapalım. Ve derhal tüm ordunu sağdan hücuma kaldıralım. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar büyük zayiat alıyoruz. Evet arkadaşlar, büyük zayiat. Medkit attım. İki tane medkit, bir tane şok atar. Ve arkadaşlar gördüğümüz gibi sadece bir tane zayiat aldık. O da Heavy'den geldi arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi Hammerman şimdi konuşacak. Evet, bu konuşmalar boş konuşmalar kardeşim. Git. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi casualty'miz, yani zararımız Zararımız gördüğümüz gibi arkadaşlar bir tane heyva oldu. Ve evet arkadaşlar, bölümü burada noktalamak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.